Pakistan'daki yetimhanemizi ziyaret etmiştik bir profesör hocamızla beraber. Akşam üzeriydi. Çok yapmıyoruz aslında ama böyle kalacağımız odanın yakın olduğu için açık bir yetim çocuklarımızın kaldığı odanın yanından geçerken yatış pozisyonu görünce çocukların hocamız uğradı. İnsan psikolojisiyle de ilgilenen bir hocamızdı. Reşat Bey dedi, gelin dedi sana bir şey söyleyeyim. Bir ortamda zorbalığın olup olmadığını çocukların yatış pozisyonlarından tanımlayabilirsiniz. Nasıl yani dedim hocam? Eğer dedi çocuk kollarını geriye atmış şekilde yatıyorsa orada çocuk huzurlu ve mutludur. Eğer çocuk elini bacaklarını vücuduna, karnına doğru çekip arasına sıkıştırıyorsa orada zorbalık vardır dedi. Dikkat et dedi. Şimdi biz odamıza gidiyoruz ama bak dedi burada yatan çocukların çok büyük bir kısmı elleri geriye doğru atmış bir şekilde yaşıyorlar dedi. O yüzden tebrik ederim dedi. Güzel bir ortam hazırlıyorsunuz çocuklara. Bu da aslında beraber yolculuk yaptığımda kazandığımız kıymetlerden bir tanesi. Tabii ki araziye gitmek, beraber yolculuk yapmak, bunlar çeşitli örneklikleri, kazanımları da bizim için getiriyor. Ama biz genelde ekip arkadaşlarımıza, beraber gittiğimiz arkadaşlarımıza olabildiğince kazanımları anlatmaya, yaşamaya çalışıyoruz. Yıl 2016 Etiyopya'da bir yetim ailesini ziyarete gittik. Yetim ailemize 2 yıl önce 2014 yılında sağmal inek vermişiz. Ziyarete gittiğimizde ineklerini çoğaltmış. Ve yanındaki evin pencerelerini, kapılarını düzeltmiş. Bize onu gururlanarak, onurlanarak anlattı anne. Tabii annenin yanında Hasan da var. Küçük Hasan. Ekipte birkaç iş adamı arkadaşımız var. Hasan bir anda baktım işte havada dolaşıyor, omuzda dolaşıyor, elin altında dolaşıyor. Anne de bize anlatıyor yapılan işin ne kadar iyi olduğunu, yetim ailelere bu tip destek projelerinin kıymetli olduğunu, ailede durumun iyileşmesine sebebiyet verdiğini, o çoğalan ineklerle işte onlarla beraber gerek satarak gerek doğuran ineğin sütünü veya diğer ürünlerini kullanarak geçimlerine katkı sağladığını anlatıyor. Muhabbet devam ediyor ama Hasan da abilerimizin, iş adamlarının sırtında, elinde dolaşmaya devam ediyor. Tabii biz artık ayrılık saati yaklaştı. Aracımıza doğru hareket ettik. Ben hemen kapının köşesinde oturuyorum. Yanımdaki koltukta boş, hemen kapının önü. Hasan geldi, oraya oturdu. Hareket edeceğiz. Hasan inmiyor.
Hasan Hasan hani gidiyoruz falan diyoruz. Tercüman arkadaş işte söylüyor falan ama Hasan arabaya yerleşmiş, inmiyor. Anne fark edince anne geldi. Anne elini uzattı Hasan'a, Hasan binmiyor. Özür dilerim, inmiyor. Annesine de gitmiyor. Bir anda ekip şok oldu. Hani o an bir duygusallık da oluştu. Tabii biraz böyle zaman ilerleyince artık Hasan'ı tuttuk, annesinin kucağına koyduk ve harekete geçmek üzereyiz. Kapıyı kapattık ve ekibe dönerek dedim ki aslında Hasan'ın dünyasında bize uyandıran neydi biliyor musunuz? Hayatında belki ilk defa o baba sevgisini, o baba sıcaklığını, baba şefkatini yüreğinde hissedebilmenin anlarını yaşadı. O yüzden hiç tanımadığı ama babası gibi görebileceği, hissedebileceği bireylerle karşılaştığından dolayı en sevdiği annesini dahi göremeyecek durumdaydı. Aslında yetim çocukların hissettikleri bunlar. Bizim buraya biraz dokunmamız gerekiyor ama güvenli anlamda dokunmamız gerekiyor. Hayata katılma anlamda dokunmamız gerekiyor. Dokunulacak Hasan çok. Aslında insan bu bağışı yaparken verdiği samimiyet ve hissiyat çocukların yüreğine temas ediyor. Biz belki bunu fark etmiyoruz. Ya diyorsun 150 lira veriyorsun ama hiç tanımıyor. Allah bir ayette buyuruyor ki ahirette insanların makamları ve durumları takdim edilirken kullardan bazıları şunu diyecekler. Rabbim ben bu iyiliği yapmamıştım ki. Ama işte o yaptığın iyilikten ortaya çıkan o güzelliğin arkadan gelişi söz konusu. O yüzden yetim çocuklarla ilgili illa dokunmak değil. 150 lira çok şey mi değiştiriyor? İnanın çok şey değiştiriyor. Çocukla olan diyalogumuzu sağlıyor. Eğitim döneminde kırtasiye ihtiyacını karşılıyoruz. Bayramlarda bayramlıklarını karşılıyoruz. Diğer dönemlerde değerler eğitimi gibi önemli çalışmaları bir parçası yapıyor. Yetim aileleri kalkındırma projelerimizi yaparken de ailenin hayatına dokunacak projeler yapıyoruz. Baktığınızda birbirini tamamlayan parça gibi oluyor. Biz o 150 lirayla ailenin bir anlamda takipçisi oluyoruz, hamisi oluyoruz. Aile bireyi, aile parçası oluyoruz. Yapabileceğimiz bir şeyler varsa aile büyüğü olarak bizimle paylaşıyorlar. Evlenmeleri, üniversite eğitime gitmeleri dahil olmak üzere dokunduğumuz yerlerin sayısı aslında çok fazla oluyor. Ajitasyona yer yok. Yani bu çalışma ajitasyonu kaldırabilecek bir çalışma değil. Zaten acı dolu, dezavantajlı bir grupla karşılaşıyorsunuz. Size güvenebilmesi, size inanabilmesi, sizin yanınızda kendini güçlü hissedebilmesi gerekiyor. Biz bunu aslında annelerimiz biz bunu vermeye çalışıyoruz.
Evet bir zorluk var, evet bir sıkıntı var ama paylaşarak bunu azaltabiliriz. Biz sizin yanınızdayız. Biz bu sorunun çözümü noktasında size katkı sağlamaya hazırız. Çocuğunuzla ilgili eğitim gibi özel ihtiyaçlar konusunda biz sizin yanınızda olmaya devam edeceğin mesajını veriyoruz. O yüzden ajitasyon değil, paylaşmak, sevmek, birlikte yürümek, birlikte yol almak ama ayaklarının üzerine durabileceği imkanları da sağlamamız gerekiyor. Annelerden bir tanesinin şöyle bir örneği vardı. Bu da benim açımdan çok özel örneklerden birisi. İllerimizden bir tanesinde işte 2-3 yıldır desteklediğimiz, iki yetimine destek olduğumuz anne ofise geliyor. Ve diyor ki 2-3 yıldır iki tane çocuğuma destek oluyorsunuz. Artık o desteği sonlandırmanızı istiyorum. Çünkü bir işe girdim ve ekonomik durumum iyileşti. Ve artık ben bir yetim bağışçısı olmak istiyorum. Ve tek başına bir yetim aldı. Anne sonraki gün bu sefer de işvereniyle gelmiş ofisimize. İşvereni de 3 tane yetim almış. Baktığınız zaman dokunduğunuz, etkileşimde bulunduğunuz insanların da bu iyiliğin bir parçası olduğunu görüyorsunuz. Ki farklı ülkelerden İstanbul'da, Türkiye'de okuttuğumuz yetimlerimiz var. Bir gün kumbarayla geldiler. Biz dediler İHH'nın yetim çalışmalarına destek olmak istiyoruz. Harçlıklarından ayırmışlar. Aslında verdiğiniz şey bereket olarak yine bu çalışmaya dahil oluyor. Bu çalışmanın içerisinde dua çok. Samimiyet çok, hissiyat çok. Bu çalışmayı güçlü kılan şey aslında biraz da burası. Batı'nın empati dediği, bizim diğergamlık dediğimiz o kendisini karşıdakinin yerine koyabilme hissiyatını, yardımlaşmayı, paylaşmayı, kardeş olmayı derinlemesine hissettikleri bir proje. 1 milyondan fazla öğrenci bu projenin içerisinde attıkları küçük küçük miktarlarla kendilerini farklı ülkemiz veya farklı ülkeden bir yetimi kardeş edinebiliyorlar. Bu projemiz gönüllülük esasıyla devam eden bir proje. Proje içerisinde büyüyen, yetişen ve bu işin bir parçası olan çocuklarımızı çok gördük. Bir gün yine bu programlardan birisinden dönüyorum. Vakfın önüne geldim. Vakfın önünde 3 tane ortaokul öğrencisi, öğrenci çocuk bekliyor. Tabii görünce fark ediyorsunuz. Çekiniyorlar, işte giremiyorlar. İşte sen önden, sen önden diye böyle küçük küçük şeyleri var. Yaklaştım. Biraz böyle hafiften eğilerek yardımcı olabilir miyim dedim çocuklar size.
İçlerinden bir tanesi söze hakkı alıp evet abi biz dedi işte içeriye girmeye çalışıyoruz falan dedim. Nasıl yardımcı olabilirim dedim size. İçeri doğru davet ettim küçük dokunuşlarla. Söz alan çocuk şöyle başladı. Abi dedi biz okulumuzda İHH'nın İyilikte Yarışan Sınıflar projesini uyguluyoruz. Ve biz de arkadaşlarımızla Bosna'dan bir yetimimiz var. Harçlıklarımızı onunla paylaşıyoruz. Ama geçtiğimiz hafta sınıfımızda bir arkadaşımız babasını kaybetti. Ve gerçekten arkadaşımız ihtiyaç sahibi. Biz geldik ki acaba bu arkadaşımızı da bu projenin içerisine dahil edebilir misiniz? Ama abi biz arkadaşımıza söylemedik. Sakın da bizim gelip söylediğimizi söylemeyin. Arkadaşımız çok üzülebilir. Bunları duyduktan sonra projenin bir sorumlusu olarak ben dedim evet elhamdülillah. Biz neyi amaçladıysak Allah bizi onunla karşılaştırdı. Bu çocuklar, bu minik çocuklar kardeşlerini, arkadaşlarını kırmamak adına ondan habersiz bir şekilde gelip onun ihtiyaçlarını da bu proje vesilesiyle sağlamaya çalışıyorlar. İşte proje hedefine ulaşmıştır. Bizdeki projenin karşılığı bu. Çocukların hayatına dokunabilecek, diğergamlık duygularını, yardımlaşma, paylaşma, kardeş olma duygularını yüreklerine, karakterlerine işleyebilecek adımlar atmaya çalışıyoruz.